Kimi İstanbul'da, kimi Ankara'da. Vallahi kimi Eskişehir'de.
Şey, e, buranda ağrım var.
Ağrı yok amına koydum. Ağrı yok oramda arkadaş, dürtme yalnız.
Yok lan.
Amına vallahi dürtme dürtme, ağrı yok. Vallahi yok, ağrı yok.
Ne diyeceğim bura?
Ne amına koyduğum bir tövbe olsun ya Rabbi ya Resulallah. Gözü.
Ay yok onun için şöyle dedim.
Ah, lan arkadaş amına koyayım, bırak şunu la.
Yok.
Bunu kim dedi size ya? Kim duyurdu bunu?
Yok.
Amına koydum vallahi duyurdu size ya. Mesela sen dedin yoksa la amına koyduğum bir dur la. Ulan arkadaş vallahi mahvettin beni.
Yok bir şey olmaz.
Amına koyayım bırak şunu la. Allah Allah.
Bu yaşta.
Amına bu yaşta seksen iki yaşta vallahi. Tövbe olsa <laughs> vallahi artık yumruk kadardan bu dert bende.
Peki nereden? <laughs> Nereden oldu bu tik? Ya şöyle mi?
Vallahi amına koydum bu yerde gidiyor işte. Ne yapacak arkadaş ya?
Askerde bir sorun oldu mu?
Vay!
Ne oldu?
Be amına koydum. Söylerim subaylar koyuyor beni. <laughs> Arkadaş.
Başka? <laughs>
Lan Mesut. Ha.
Tak deyince ne oluyor?
Amına koydum vallahi.
Takada mı kızıyorsun?
Vallahi. E?
Tak deyince de ne oluyor?
Amına koydum bir şey bir şey olmuyor, ne olacak? Lan amına koydum bir de. Ama arkadaş yeter kadar vallahi artık.
Tamam peki. Hadi görüşürüz inşallah.
Tamam sağ ol. Sağ olun. Çok çok selam. Hadi güle güle.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi güle güle. Sağ olun arkadaş.
Takmak yok, takmak yok öyle.
Hatıra kalsın. Nasıl olsa ölücü kalan yakında.
Yok Allah büyük inşallah.
Hatıra kalsın ama arkadaş.
Hadi görüşürüz.
Ya.
Hadi görüşürüz la.
Sağ ol. Sağ ol hadi.
Hadi o zaman. Tak.
Amına koyduğum bir dur lan.
Si no vuelve, nunca fue tuyo. Entonces sigue mi sabio consejo. Y tu recuerdo.